Adıyaman Belediyesi'nin ev sahipliğinde 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle özel etkinlik düzenlendi. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle düzenlenen programda engelli öğrenciler aileleriyle birlikte kahvaltı yaptılar. Etkinlikte yapılan konuşmalarda Engelliler Günü'nün önemine vurgu yapıldı.
Bu her gün aslında bizim yılda bir sefer veyahut iki sefer hatırlanmak değil. Biz gönül arzu eder ki yılın her gününü engellerimizle beraber olalım. Onların dertlerini anlayabilmemiz için bir empati yapmamız lazım. Onlarla beraber olmamız için görme engelli birinin neler çektiğini, ortopedi engelli birinin nasıl yaşadığını bir empati yapmadan, onların hayatlarına dokunmadan nasıl yaşadığını bilemeyiz. Bizler de Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu bu engellilik münasebetiyle kimimiz engelli, kimimiz engelli ailesiyiz. Bu da bizim için bir imtihan olduğunu biliyoruz. Onun için şikayet etmiyoruz. Cenab-ı Hakk'a şükrediyoruz. Allah kimseyi engelli yapmasın.
Evet, tabii 3 Aralık Dünya Engelliler Günü engellilerimizle, engelli ailelerimizle bir araya geldiğimiz, hoşça vakit geçirdiğimiz, hasbihal ettiğimiz bir gündür. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü aynı zamanda engellilerimizin toplum düzeyinde farkındalığının artırılması, engelliliğin toplumun bir gerçeği olduğu, bu gerçekle yaşamamız gerektiği, engelli olan ve olmayan tüm toplum kesimlerinin bu alandaki farkındalığının artırılmasına yönelik de önemli bir gündür. Hepimiz aslında birer engelli adayıyız. Hepimizin ne zaman engelli olabileceği, bu özel insanlar arasına katılabileceğimizle ilgili hiçbir zaman bir öngörümüz olamaz. Toplumumuzun önemli bir kesimi bu özel statüde, bu engelli statüsünde yaşamak zorunda.
Bugün vesilesiyle teşrif ettiğinize hepinize teşekkür ediyorum. Bu programı düzenleyen Adıyaman Belediye'mize düzenlemelerden dolayı teşekkür ediyoruz. Biz de sizin gibi misafir olarak katıldık. Partimiz adına Dünya 3 Aralık Engeller Günü'nün her zaman yanındayız. Ne sorunlar olursa Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi engelsiz bir yaşam diliyoruz.
3 Aralık Dünya Engeller Günü 1992'den bu yana Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Engeller Günü olarak kutlanmakta.
Tabii Dünya Engeller Günü'nün amacı engellerle ilgili toplumda bir bilincin oluşması, farkındalığın oluşmasını sağlamaktır. Bizler tarihimize baktığımızda, medeniyetimize baktığımızda, köklerimizde aslında engellilerle ilgili uygulamaları görüyoruz.